Türkiye'nin önde gelen tersanelerinden Med Marine, Ereğli Tersanesi'nde inşa edilen buz sınıfı römorkör serisinin ikincisini de Svitzer'e teslim etti. Med Marine'in özel olarak Svitzer Europe için tasarlayıp inşa ettiği römorkör Robert Allen tarafından tasarlandı. Zorlu kış koşullarında çalışmak için özel olarak inşa edilen Svitzer Edda, vincin kıç üzerinde ve güverte evini çalıştıran gövde aracılığıyla çalışabilmesi gibi bazı ayırt edici özelliklere sahip. Ayrıca şiddetli soğuk hava koşullarında bile mükemmel performans elde etmek için kapalı bir alanı da bulunuyor. İskandinavya'da faaliyet gösterecek römorkör, ağırlıklı olarak Danimarka ve İsveç'teki limanlara hizmet verecek. Med Marine, küresel römorkaj operatörü Svitzer Europe için inşa ettiği ve özel olarak tasarlanmış iki adet buz kırıcı römorkörden ilki olan Svitzer Embla'yı yirmi dokuz Mart'ta teslim etmişti.